Harun söylüyor. Selamun aleyküm hocam. Kıyametin küçük alametlerinin hepsi çıktı. Sıra büyük alametlerde diyorlar. Hocam büyük alametler nelerdir? Anlatır mısınız? Saygılar. <clears throat> Küçük alametlerin nesi çıktıysa, kim biliyorsa büyük alametleri de o bilir. Anlatsınlar. Bana ne küçük <laughs> kıyametten, büyük kıyametten? Şimdi biz yaşantımızı bıraktık, dinimizi bıraktık, efendime ibadetlerimizi bıraktık da büyük şeylerin, kıyametin peşine mi düştük? Küçük kıyametin hepsi meydana çıktı da buna kim kulak verdi de dinine döndü de büyük kıyamet meydana çıktığı zaman bu diline dönecek. Ben 500 defa anlattım. Kıyamet nasıl kopacak? İnsanlar söylerler. Ne derler? Binayla zina artacak. Bunlar. Efendim, katır doğuracak. Bilmem, garptan bir şarktan bir ateş yanacak, garptan görülecek. Efendim, gibi bazı kelimeler. Sonra yok bilmem Fırat Nehri efendim, altına bulunacak. Bir sürü hikayeler. Hikayeler. Yani biraz Resulullah Efendimiz söylemiş bunları da. Bunlar hikaye. Allah-u Teala bu kainatı ilimle yarattı. İlimle son bulacak. Oğlum ilmin dışına çıkma. İlimle yarattı, ilimle son bulacak. Bak, ne diyoruz? İlimle yarattı, ilimle son bulacak. Biz kendi ellerimizle bozacağız. Bugün büyük kıyametin başlangıcı başladı. Büyük kıyametin başlangıcı başladı ilimle. Bak, küresel ısınma, buzların erimesi. Buzların erimesi. Sonra daha fazla küresel ısınma meydana gelecek. Bazı yerler sular altında kalacak. Ki bugün teknoloji de bunu görüyor. Sonra bu küresel ısınmadan mütevellit dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşü azalacak. Sonra tersine dönmeye başlayacak. Bize böyle küçük kıyamet buydu, büyük kıyamet buydu diye bazı insanların da uydurdukları kelimelerle efendim yahut da manevi bazı insanların gördüğü kelimeleri Peygamber Efendimiz'e atfederek o böyle söyledi, büyük kıyamette budur deyip insanları hurafalar peşine takmak iyi bir şey değil.
Benim size tavsiyem ne küçük kıyametle ilgilenin ne de büyük kıyametle. Belirli bir tane söylüyorlar. Büyük kıyamet ne zaman kopacak? Vallahi küçük kıyamet diyor benim hanımım ölünce başlar, büyük kıyamet de diyor ben öldüm mü başlar diyor. <laughs> Ne güzel söylüyor. Küçük kıyamet hanım ölünce tabii adam yalnız kaldı. Ona bakacak kimse kalmadı. Evet. Kolay değil. Evin İçişleri Bakanı ölüyor tabii. Tabii üstü başı yıkanacak, yemeğe yapılacak, hazırlanacak. Büyük kıyamette kendisi ölünce başladı zaten. Adam ne güzel söylüyor. Ben de aynı şeyi de size söylüyorum. Küçük kıyamet, hanımınıza iyi bakın. Onlarla güzel istişarede bulunun. Onların kıymetini bilin. Büyük kıyamette <laughs> sen ölünce başlayacak. <laughs> Başladı. Evet Harun.